Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle küçük bir arabamı yapıyorum. Şimdi burada bir arkadaşlar şeyim var, bisküvitim var. Kahvem var, bir tane şekerim var. Şekerim ve elmam var, elmamı da ısırdım. Şurada bir tane cüzdanım var ve suyum var. Sıcak su almayı unuttuğum için bunu yapamayacağım. Arkadaşlar kameramı kuruyorum. Şimdi elmamı yemeye çalışıyorum. Kitabımı okuyacağım. Hayal Kısa Biberle Uçak Arkadaşlar Şakir'in bir kitabı sayfa kaçlamışım. Sayfa 180. Arkadaşlar ben kitabımı okuyorum. Benim çünkü kitap okumayı çok sevdiğim için bayağı bir sürüyor. Hamleye başlıyorum. Evet arkadaşlar, kitabımı çok okudum. Bu sayfa kaça kadar gelmişim? 46'ya kadar gelmişim. Yok. 194'e kadar gelmişim. Ben kitap okumayı bayağı bir seviyorum. Elmamı fazla yiyemedim. Evet, bunu iftardan önce sonra yapıyorum. Bugün oruçluydum. Orucumu açtım. Şu an üşüyorum. Bunu üstüme attım. Şekerim var. Şekerimi atmak istiyorum. Bu şekeri daha yeni deneyeceğim sizinle. Hayatımda hiç böyle bir şeker görmedim. Ay çok sert. Oha. Bu bayağı güzel. Onun şeyin arasında bir dakika olsa bunu almışım. Neden okuyorum?